Sizlerle indirme hatası çözüm part 2. Hani size gösterdiğim gibi ayarlardan girince bir dakika. Mesela size geçen günkü gösterdiğim indirme hatası olmadıysa bilin ki depolamada sıkıntı vardır. Buradan, pardon, ayarlardan giriyoruz. Depolamadan buradan görüyorsunuz ki depolamanız gözükecektir. Tam şu sıfıra kadar düşmesi lazım. Mesela benimki 662 GB kullanıyorum. Aslında bu 16 GB olduğu için buradan temizleseniz bile olmayacak. Boş boşuna temizliyorsunuz ama depolama alanı, depolama şu gösterecek ama bir şey yani depolama gösteriyor. Ama arada sırada depolama yetersiz diyebilir. Öyle bir sıkıntısı var. Bakın mesela bana depolama alanı yeterli diyor. Şu an ben 15 GB 15 15 21 GB kullanıyorum. Bitmesi için 16 GB kullanmam lazım. Ama kullanmamam lazım. Çünkü kullanırsam depolama alanı iyice dolur ve bir şey indiremem. Gördüğünüz gibi ben diğer videoları çekerken burada bir şeyler vardı. O yüzden sildiğim için bunlar oyun var. Yüklenmiyordu. Ama yüklendi. O yüzden depolama sıkıntısı da vardır. Gereksiz uygulamanız ve oyunları silerseniz böyle istediğiniz kadar oyun yükleyebilirsiniz. Ben mesela bayağı oyun yükledim. Oldu, sonra depolama alanı geri olduğu için başka oyun yüklemedim. Sadece bunlar var. Bir gün de video için başka abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.